Sevgili öğrencilerim, hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle 6. sınıf 2. dönem 1. matematik yazılısına beraber hazırlık yapacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Yazılımımız zaten basit düzeyde olacaktır. Bu soruları analiz ederseniz güzel bir puan alacağınıza inanıyoruz zaten. Gelelim sorumuza. Yukarıda fiyatı verilen defterden 10 tane alan, şöyle çiziyorum. Ali kırtasiyeci 310 TL para vermiştir. Buna göre Ali kırtasiyeciden kaç TL para üstü alır? Evet, bu kitaplardan 10 tane almışız. Bir tanesinin fiyatı bize verilmiş yukarıda. Ne yapmam lazım? 10 tanesinin fiyatını bulmak için getirip bir adedin fiyatıyla çarpmam gerekiyor. Fakat kesirlerde çarpma yapmak için tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirmek zorundasınız. Bu ifadeyi bileşik kesire çeviriyorum. 5 çarpı 30 150, 1 ekleyin 151 bölü 5. Bununla getirip 10 tane kitap aldığım için 10 ile çarpıyorum. Altına gizli 1 var. Sadeleşenler var. 5'i 5'e böldünüz 1, 10'u 5'e böldünüz 2. Alt kısımda yani payda da bir şey kalmadı. Birleri yazmanıza gerek yok. 151 çarpı 2'den 302 TL olduğunu bulmuş olursunuz. Yani 2 kere 1 2, 2 kere 5 10, elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de eldeydi. 302 TL cevabını bulduk. Bu kitaplara harcadığınız toplam para. Peki kırtasiyeciye ne kadar para vermiştik? 310 TL. Getirip 310 TL'den de kitaplara harcadığım miktarı yani 302 TL'yi çıkarırsam geriye ne kadar para üstüm kalır? 8 TL para üstümüz kalacaktır. Yani cevabımız 8 olur çocuklar. İkinci soru. Soruda bana bir sayı verilmiş. 21 tam 1000'le 593. Bunun birler basamağına göre, onda birler basamağına göre ve yüzde birler basamağına göre yuvarlanması istenilmiş. Peki ne yapmam gerekiyor? Şurada şuna dikkat etmeniz lazım. Getirip birler basamağına göre yuvarlayalım. Şimdi burada size bir taktikten bahsedeyim. Birler basamağı dediği için birler basamağını halka içerisine alıyorum. Sağındaki sayı kaç? 5. 5 ve 5'ten büyük değerler olduğu zaman halka içerisine aldığım sayı bir basamak yukarı çıkar. Yani burada aynen yazıyorum artık. Bakın 2, şu 1, bir basamak yukarı çıkarın 2. Halkanın sağındaki bütün sayılar artık 0 oldu. Virgülü attım. Geriye kalan hepsi sıfırlanır. Yuvarlama dediğimiz budur. Peki şu sıfırların bir etkisi yok. Yani sonuç direkt 22 tamdır. Demek ki bu sayıyı birler basamağına göre yuvarlarsam cevabım ne olacak? 22 tam. Şimdi onda birler basamağına göre yuvarlayalım. Şurayı siliyorum. Onda birler basamağı. Onda birler basamağı buradaki hangi rakam? Bakın şurada 5. Sağındaki sayıya bakıyorum 9. Sağındaki sayı 5 ve 5'ten büyük olduğu için bir basamak yukarı çıkarırım. Yani 21 tam 10'da 6 olacaktır. Kalanlar sıfırlanır ama bir etkisi olmayacağı için artık yazmanıza gerek yok. Cevabım ne oldu? 21 tam 10'da 6. Şurayı tekrardan şöyle temizliyorum.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bana verilen sayıyı bu sefer yüzde birler basamağına. Yüzde birler basamağı 9 rakamıdır. Halka içerisinde aldığınız çocuklar sağındaki sayı 3. 5'ten küçük olduğu için halka içindeki sayı aynen kalır. Yani aynen yazıyorum şimdi. 21 tam, bakın 2 1 virgül noktası virgülüne her şeyini aynen yazıyorum. 5 halka içindeki sayı aynen kalacak demiştik. 9'u aynen yazdım. 3 ise sıfırlandı. O yüzden yazmanıza gerek yoktur. Yani 21 tam %59. İkinci sorumuzun cevapları da bu şekilde olacaktır. Üçüncü soru. 64 tam onda 5 litre su her biri 1,5 litrelik şişelere doldurulacakmış. Demek ki ben burada 64 tam onda 5'i getirip eğer 1 tam onda 5'e bölersem toplam şişe sayısını bulmuş olurum. Şöyle yazıyorum çocuklar. Toplam şişe sayısı. Evet. Peki bu işlem nasıl yapılırdı? Şimdi bakın birden fazla teknik var. Burası artık sizin yetenekleriniz. Ne yapmam lazım? Ben kesir olarak yazdım ve bu kesiri 10 ile genişletiyorum. Peki neden 10? Bir sürü sayı varken sonsuz tane. Şundan dolayı sayılarımızın ondalık kısımları bir basamaktan oluşuyor. Yani ne yapmam lazım? 10 ile genişletirsem sağa doğru virgüller bir basamak kayar ve her ikisi de virgülden kurtulmuş olur. Bu da benim işimi kolaylaştıracaktır. Peki pay kısmı ne oldu 10 ile genişletirseniz? 645. 1 tam onda 5'i 10 ile genişletirsem bir sayıyı 10 ile çarpmak sayının büyümesi demektir. Yani virgülü bir basamak sağa kaydırmanız demektir. Ne oldu? 15 oldu. Bakın virgüllerden kurtulduk. İşim gayet rahat oldu. Peki öğretmenim ben bunu hiç hatırlamıyorum diyen öğrencilerimiz ne yapacaklar? Şimdi sevgili öğrenciler, getirip buradaki bu ondalık kısımları lütfen kesir olarak yazın. Bu ifade nasıl yazılır? 645 bölü 10 bölü 1,5 nasıl yazılır? 15 bölü 10. Kesirlerde bölme işlemi nasıl yapılır? Birinci kesir aynen yazılır. İkinci getirip ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyoruz. Bakın burada onlar ne oldu? Sadeleşti. Buralarda 1 kaldı. 645 çarpı 1, 645, 15 çarpı 1, 15. Gördüğünüz gibi bakın mükemmel. Matematik bundan dolayı güzel bir derstir. Farklı bakış açıları. Herkes kendi çözüm tekniğini kendisi bulabilir. Bu şekilde bulduk. Aynı cevabı buldum. Yani sonuç olarak toplam şişe sayısını bulmak için 645'i ne yapıyorum? 15'e bölüyoruz. O zaman bu işlemi şurada tamamlayalım. 645 bölü 15. 64'te 15 4 kere vardır. 4 kere 15 60. Çıkardım şöyle 4 kaldı. 6'dan 6 çıktı 0. 5'i aynen indirdim. 45'te 15 3 kere vardır. 3 kere 15 45. Gördüğünüz gibi bölme işlemimizin cevabı ne oldu? 43. Demek ki toplam şişe sayısı ne oldu? 43 tane.
Soruya devam ediyorum. Tanesini de 2,5 liradan satacağına göre su şişelerinin tamamı satıldığına göre kaç TL gelir elde edilir? Her birinin fiyatı 2,5'tu. 43 tane şişem var. O zaman 43 ile getirip 2,5'u ne yapıyorum? Çarpmam gerekiyor. Çarpma nasıl yapılırdı ondalık gösterimlerde? Virgül yokmuş gibi düşünüp aynen çarpıyoruz. 5 kere 3 15'in 5'i elde var 1. 5 kere 4 21 de elde 21. 2 kere 3 6. 2 kere 4 8. Topluyoruz. 5, 7, 8, 2 daha 10. Peki normalde 1075 cevabım olması lazım. Fakat sayılarımızdan bir tanesinde bakın şunda, şu 2,5'ta ondalık kısmının ondalık kısmında bir basamak var. Bu şu demektir. Getirip ne yapmam lazım? Virgülü bir basamak sola kaydırmam gerekiyor. Yani 107,5 TL cevabını elde ederiz. Peki ikinci yolla yine öğretmenim biz bunu aklımızda tutamıyoruz diyenler varsa. 43 ile neyi çarpıyorum bakın. Şu işlemi gösteriyoruz. 43 çarpı 2,5'u kesir olarak nasıl yazarsınız? 25 bölü 10. Bunun altında gizli bir vardır. 43 ile 25'i çarparsanız yine 1075 cevabını elde edersiniz. Payda da 10 çarpı 1 10. Bir sayı 10'a bölmek ne demektir? Virgülü bir basamak sola kaydırmak demektir. Şu an virgülümüz burada. Kaydırdınız. Yine 7 ile 5 arasına gelecek. Aynı cevabı bulmuş olursunuz. Üçüncü sorumuzun cevabı 107,5 TL olacaktır. Dördüncü soru yine çok basit bir soru. Soru bana diyor ki aşağıda verilen oranları bulun ve en sade haline getiriniz. 9 sayısının 12 sayısına oranı 9 bölü 12. En sade haline getirirsem her ikisi 3'e bölünür. 9'u 3'e bölün 3, 12'yi 3'e bölün 4. Bu kadar. 12 sayısının 9'a oranı bu sefer 12 pay kısmında, 9 ise payda da olmalı. Sadeleştirmem gerekiyor. Tabii ki sadeleşiyorsa ki her ikisinin 3'e bölündüğünü biliyoruz. 12 3'e bölün 4, 9'u 3'e bölün 3. 27 sayısının 39 sayısına oranı yani 27 bölü 39. Bu şekilde yazarız. Her ikisi kaça bölünür? 3'e bölünür. 27 3'e bölün 9. 39'u 3'e bölerseniz 13 cevabını buluruz. Yani 9 bölü 13 cevabı olmuş olur. Beşinci soru. Bir torbada sadece siyah ve beyaz toplar bulunmaktadır. Bu torbada bulunan beyaz bilye sayısının siyah bilye sayısına oranı kaçmış? 5 bölü 9. Yani beyaz bölü siyah ne olacakmış? 5 bölü 9. Bu ne demektir? Torbamda 5 tane beyaz varsa 9 tane siyah vardır. Peki torbamda 10 tane beyaz olsaydı o zaman bu kesri 2 ile ne yapmanız lazımdı? Genişletmeniz gerekiyordu. 5 kere 2 10. 10 tane beyaz varken 2 kere 9 18 tane siyah olmalı. Bu yorumları yapmanız lazım çocuklar. Yani beyaz bilyeler 5 ve 5'in katı, siyah bilyeler ise 9 ve 9'un katı olması gerekiyor.
Sorunun devamında bizden ne istiyor peki? Buna göre siyah topların sayısının torbadaki tüm topların sayısına oranı. Şimdi sevgili öğrencilerim, burada bakın. Beyaz bölü siyah 5 bölü 9 ise toplam bilye beyaz ve siyahlardan oluşur. Yani getirip bu ikisini toplamanız lazım. Demek ki toplam bilye 14 ve 14'ün katı olması gerekiyor. Sonuç olarak soru benden siyah bölü tüm bilyeleri istediği için siyahların sayısı kaçtı? Siyahlar 9 iken beyazlar 5 olur. Toplam bilye sayısı ise 14 olur. Yani siyahlar 9 iken tüm bilye 14 olacak. Bu yüzden oranımız ne oldu? 9 bölü 14. Altıncı soru. Bir cebirsel ifade sorumuz. Soruda bana x ve y'nin değerleri verilmiş ve şu ifadenin sonucu istenilmiş. X gördüğüm yere getirip 3 yazıyorum. Yazalım. X gördüğüm yere 3, Y gördüğüm yere 4. Yani 3'ün 4. kuvveti artı Y gördüğüm yere 4 yazdım. X gördüğüm yere 3 yazdım. Yani 4'ün 3. kuvveti. Şimdi bu ifadeleri açmam lazım. Bu ne demekti? 4 tane 3'ün yan yana çarpımı. 4 tane 3'ü yan yana çarparsanız 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 çarpı 3'ten 81 cevabını buluruz. Artı ikinci ifadeye baktığımda 3 tane 4'ün yan yana çarpımı. 4 kere 4 16, 16 çarpı 4 64. Bunu da buldum. Getirip bu ifadeyi toplarsak 4 artı 1 daha 5. Sizler alt alta yazıp toplayabilirsiniz. 8 4 da 145 yani 14 olur. Cevabım ne olacaktır? 145. Altıncı sorumuz da bu şekilde. Yedinci soru yine cebirsel ifadelerle ilgili basit bir soru. Evet, soruya baktığımda bana karenin 1x olduğunu, üçgenin bir tane y, yuvarlak ise 1'e eşitmiş. Soru diyor ki aşağıda modellenen cebirsel ifadeleri yazınız. Burada kaç tane kare var? 2 tane. Her biri x'te. Peki bir tane de yuvarlak var, yani 1. Soru sizden bu ifadeleri toplamanızı istiyor. Sonuç olarak bu ifade 1x, 1x daha toplamda 2x. Yani bunu elma gibi düşünebilirsiniz. Bir elma, bir elma daha iki elma, üstüne de artı birini ekliyoruz. 2x artı 1. Peki bunu niye toplayıp 3x diyemem? Çünkü 2x ile 1 benzer terim değillerdir. O yüzden işlem bu şekilde kalır. Geldim B seçeneğine. Bunların her biri x'ti. Evet, üçgenlerimiz her biri y olacaktı. Dairelerimiz ise her biri 1 olacaktır. Şimdi benzer olanlar kendi arasında toplayalım. 1x 1x daha 2x artı. Yani getirip her birini topluyorum. Şöyle aralarına artı atıyoruz. Bu da cebirsel ifadelerin anlamı zaten. Burada 2 tane y var. Toplarsam 2y oldu. Artı 3 tane de birim var. Bunları toplarsam 3 olacaktır. Ve bu şekilde yazar bırakırsınız. Evet, sorularımız 7 tane bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.